Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da hayat eve sığar yazısı nasıl kaldırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Türk Telekom'da e, hayat eve yaz, e, sığar yazısını rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Kendiniz de belirleyebilirsiniz. Avatar veya değiştir yazıp bir boşluk bırakıp on beş karaktere kadar istediğiniz yazıp kırk beş kırk beşe gönderebilirsiniz ya da avatar iptal yazıp Türk Telekom yazısına hayat eve sığar yazısının dönmesini sağlayabilirsiniz. Herhangi bir detay için, herhangi bir bilgi için yine dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dört Türk Telekom müşteri hizmetlerinde arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.